Evet.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yüzüm o kadar yanmış ki bunu
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün e, Virginia'dan çıkıyoruz artık. Washington D C'ye geçiyoruz. Ve Washington D C'de, D C'de bizi kim karşılıyor bilin bakalım.
Evet, bizim özel kardeşimiz karşılayacak bizi.
Hatırlıyor musunuz? Evet. Ee, Rahma'yı hatırlıyor musunuz? Bu Aydın'ın doğumunu yapmıştı. Bizim yakın arkadaşımız bize gelip sık sık kalıyordu. Rahma evlendi arkadaşlar. Memleketinde e, Kenyalı biliyorsunuz ki. Kenya'da evlendi. Eşi de nerede yaşıyor? Amerika'da yaşıyor. Rahma da inşallah seneye kadar buraya gelir diye tahmin ediyoruz.
Evet,
Ee, Washington D C'de doktorluk yapıyor da. Ee, oraya geçeceğiz onun yanına. Hem onunla tanışacağız. Kız veriyoruz canım, bir tanışalım dedik yani, değil mi?
evet, tabii bir tartalım.
Bir tartalım mı?
Yani damadımız nasıl?
<laughs>
Çünkü Rama benim öz kız kardeşi gibi yani.
Yani Rahma bizim için çok özel.
Dolayısıyla
Rahma bizim için önemli. Biliyorsunuz ki benim evlilik teklifim, istemem, çocuk doğumum, her şeyimde yanımdaydı yani.
<laughs> evet, evlilik teklifini ama Allah hatırladı. Bildiğin oturduk toplantı böyle yaptık. Nasıl yapalım? Ve o ve kapalı dedim siz kızlar. Siz bunu şey yapın yani. Kardeşinizin nasıl böyle sürpriz güzel olur bilmem ne olur. Çok güzeldi yani.
Çok güzel gerçekten.
Yemek de yapmışlar.
Bir de o kadar ki sanki düğün yemeği gibi tencere tencere yemek yapmışlardı kızlar.
<laughs> Ya sonra yemek yedik.
Sonra evlilik teklifi sonrası bizim Afrikalı gençlerle birlikte hep beraber yemek yemiştik.
Evet.
Çok güzeldi ya.
Hani derler ya kardeşi sadece annenin oğlu değil yani ya da annenin kızı değil. Gerçekten ama öyle biri yani bana.
Evet.
Çok kardeş yani. Buna her şeyi soruyorum ya o da her şey bana yardımcı da koşuyor. Ben de elimde geleni ben de koşuyorum işte.
Evet. Ya bir de şeyiz yani, nasıl söyleyeyim. Birbirimizin sohbetini seviyoruz, arkadaşlığını seviyoruz. Ankara'dayken de biliyorsunuz o, o bize o bize gelirdi, o bize gelirdi kalırdı.
Böyle sabırsızlanıyoruz Amerika'ya gelişi.
Yani hele tatillerinde falan gelirdi, böyle bir hafta falan kalırdı. Hep beraber yemek yer içerdik, gezerdik, e, pikniklere giderdik. Onun evini beraber döşemiştik. Yani hep birlikteydik yani. Ankara'da da birlikteydik.
Ank- Ankara'ya başkent hastanesi kabul edince zaten biz orada yeter diye geldi yani. O da var.
Evet, evet.
Zaten İstanbul'lar gibiler de gidebilirdik.
Şimdi kaderimiz gene birleştirdi bizi yani.
Teşekkür ederim.
Amerika'da farklı eyalette olacak tabii ki de ama şey Rahma hala e, Türkiye'de ama tabii e, şey değil, burada değil yani şu anda.
Ha, Avcı zaten Türkiye'ye gitti zaten. Kenya'dan beraber gel Türkiye'ye gittiler.
O Türkiye'de gitmiş.
Avcı Türkiye'den Amerika'ya geldi. Ben Türkiye'de iki hafta sadece orada. Yani herhalde Rahma'yı bıraktı.
Görmeye gidip geliyor.
İşte benim kız kardeşim, benim damadım böyle olur işte. Kız Kenya'dan aldı Türkiye'ye bıraktı sonra Amerika'ya geldi.
Araba bırakma gibi.
Bu şeye benzemiyor mu? Nuri senin araban var mı?
<laughs> Evet ya.
Biz üniversitedeyken e, bizim e, Nuri'yle kaldığımız yerlerin arasında kırk dakika falan mesafe vardı. Nuri beni otobüsle e, Nazilli'ye bırakırdı, sonra tekrar Efe'lere geçiyordu Aydın'a. Şey diyordu ki, Nuri'nin arkadaşları diyordu ki sen niye Fatma'yı bırakıyorsun? Senin araban mı var? Fatma kendi gitsin. Bugüne kadar sen, sen mi bırakıyordun diyor. Evet. <laughs> Ne bileyim öyle yapıyorduk yani.
Çok komik ya.
Ben de bilmiyorum ki.
Evet, çok saçma ya.
Saçma bir sistem tabii ki ama e, maksat beraber vakit geçirmek tabii ki o zaman.
Ya sohbet et, sohbet ediyoruz ya.
Öyle işte arkadaşlar. Şimdi yola çıktık, oraya gidiyoruz.
Orası çok çirkin ya. Otobüs binimi Nazilli'ye kırk beş dakika. Sonra indiriyor, yürü, yurtta yürüyoruz. Sonra tekrar yürüyoruz, tekrar biniyoruz, tekrar geri geliyoruz. Saçmalık ya. <laughs> Ama aşk insana aşk olunca böyle oluyor değil mi?
Ya. Olsun bak, ben de trenle geliyordum bir de senin oraya. Trenle yanına geliyordum.
Trene çok yavaş gidiyordu ya.
Ya arkadaşlar bu İzmir treni var ya, bilenler bilir.
Evet. Acayip yavaş. Aa, tabii hızlı treni bilemeden normaldi.
İzmir'e de gidiyorduk onunla.
Hızlı treni tanıdıktan sonra Eskişehir'de de şey Fatma'nın memleketi Bilecik hızlı treni.
Evet. Bir de ben bir, bir dönem bir dönem e, İzmir'de şey almıştım. E, dersleri İzmir'de almıştım. Yaz okulu bizde açılmamıştı.
Aa, evet evet yaz okulu vardı senin.
Yaz okulu açılmamıştı. E, İzmir'deki üniversitede şey yaptım. Bir dönem oraya gittim öyle. Ay Allah'ım çok komikti ya.
İzmir'de gide gide bitmiyor.
Aydın'dan İzmir'e her gün sabah trenle gidiyorum arkadaşlar. Düşünün yani.
O da paramız yok diye tren. Çünkü o tren ucuzdur. Otobüs daha hızlı gidiyor.
Her sabah trenle gidiyordum yani, bayağı çok.
O zaman ben Ankara'daydı galiba değil mi?
Sen Ankara'daydın.
Ankara'ya geldim şeylerle uğraşmaya çalışıyordum.
Nuri işe başlamıştı Ankara'da. Öyle işte arkadaşlar. Ama gerçekten o dönem ek ders alıp yazın e, açılmayan dersleri alıp başka üniversitede o okulu o okulu bir sene erken bitirdim biliyor musunuz yani.
Sırf mezun olmak için değil mi? Evet.
Bit, sırf erken bitirmek için yaptım onu da. O okulu erken bitirdim bir şekilde. Benimle aynı dönemde okuyan arkadaşlarımın hepsi bir sene daha gittiler yani. Ben bir sene erken bitirdim. Geçtim. Şu trafiğe bakın arkadaşlar. Yani kaç saattir yoldayız. Onda çıktık. üç saat oldu. üç saattir bir buçuk saatlik yol gittik. Karşı tarafı görüyorsunuz. Daha şimdi burası açıldı biraz, bakalım inşallah.
Tatil bölgelerinde var.
Ve bir de hep önümüze kırıyorlar ya. Biz Ohio'da böyle şeylere alışkın değiliz. Bizim oralarda böyle <laughs> şeyler yapılmaz.
Aha. Çünkü Amerika'nın her yerinde yani farklı yerlerinde gelen insanlar.
Evet. Yani burası trafiği de şey, centilmen değiller yani bizim oradakiler gibi. Biraz Türk iş trafik. <laughs> Değil mi Nur?
Acelem var sırf.
Acele, acelesi var buradakilerin.
Hemen hemen senden önce ben acil varmam gerekiyor.
Biz geldik arkadaşlar. Ee, ama şu an aslında hala Virginia'dayız. Virginia'nın çıkışındayız. Virginia'nın çıkışı, Washington'ın girişi kısmındayız. Öyle bir e, otel tuttuk. Ee, buradan da zaten Beyaz Saray çok yakın. Öyle öyle gideceğiz yani. Ee, şeyde Rahman'ın eşi de geliyor yolda. Otelde buluşacağız. Az önce şurada bir tane amcayla karşılaştık. Türkçe konuşunca yanıma geldi. Ee, şey, ben Urdu, Urdu Türk'üyüm dedi. Ee, iki yıl Beşiktaş'ta çalışmış. Sonra Amerika'ya gelmiş. Gençken çalışmış. Onu anlattı da. Tabii ikimizin de İngilizcesi yarım yamalak. Ama anladım yani. Aşkım. Nuri. Siz gittiniz ya. Orada bir tane amca vardı ya.
Nerede?
Orada bir tane amca vardı. Selamünaleyküm dedi. Yanıma geldi.
Ha,
Meğersem iki yıl Beşiktaş'ta çalışmış Türkiye'de, İstanbul'da bekarken, şeyken daha gençken.
ha, güzel.
Anlatıyor bana işte, sonra tanıştığıma memnun oldum dedi. Türkçe dedi bir de en son.
Evet.
<laughs> Çok tatlıydı ya. Böyle heyecanlandı benim Türkçe konuştuğum deyince. Urdur Türk'üymüş zaten kendi de. Arkadaşlar şimdi otele geldik. Otel şöyle tatlı yani. Bakın. Şöyle küçük kahve, minik mutfak bile var. Dur açıyorum kapıyı. Şöyle minik mutfağımız bile var. Bakın çalışma masamız, televizyonumuz, her şeyimiz var. Evet.
Wait, should we put our keys?
Şöyle minnacık bir mutfak yapmışlar. Çok tatlı bence. İş görür yani. İyi değil mi Nuri? Temizlik konusunda da iyi yani. Temiz benim hoşuma gitti.
Uh, so we, we, gecelik zaten we just
Evet, zaten bir gün kalacağız. Fazla kalmayacağız. Şöyle.
otel olarak.
Şimdi geldik arkadaşlar.
<laughs>
No, that's good. I mean,
Buluştuk.
Their energy is too much.
Ee, bizi Afgan restoranına götürecekti. Dedik ki biz Türk restoranına gidelim.
ah, that's good.
Türk restoranına gidiyoruz şimdi.
Yeah, just you cannot stop.
Benim oğlum büyüdü de.
Well, Rama, to the last time she saw this little one there was still crawling, I think. Yeah, he wasn't walking yet.
<laughs>
How you doing? Tashkent orası.
Evet.
Güzel. It's good that we came around here too, so that we explore it before.
Nu- Nuru da anlayamadığı bütün bilgileri sordu şu anda.
We explore that too before we go.
So this is just five minutes from ten, twenty minutes from
Uh,
I'll show you where the difference, where, where they separate.
Ah, okay, yeah, that's, but mostly even the sort of time the Google Maps, you know, which we are just sharing a river with Kentucky. Uh, so when you are, we always most of them just cross back and forth. So when you are crossing the bridge, you say welcome to Kentucky.
Yapma aşkım.
The bridge is the bus is there. When you are coming back, welcome to
Tatlım benim. Şimdi yemeğe geldik. Kebapçı sandık ama bildiğin sulu yemek var. Bakın Türk sulu yemekleri var arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Ama tadı iyi gözüküyor.
Hey, Aiden. Aiden.
<laughs>
That's Ali.
Oh, this Halim.
Yeah.
Yeah, this <laughs>
Oh, that's so yeah.
Amcaları onlara hediye aldı Lego'dan. Yemeğimizi de yedik. Artık gezmeye çıkabiliriz. Gönüllerini yaptık. Yoksa çıkacağız A V M'den, bizi çıkarttırmıyorlar. Ben de çok A V M insanı değilim arkadaşlar. Sevmiyorum zaten A V M'yi. Hemen işimiz bitsin çık-, çıkalım istiyorum. Ben böyle açık havada yürüme gezme insanıyım yani. Gerçi şu an, e, buralar çok sıcak olduğu için, e, A V M'ler daha çok tercih ediliyor. O yüzden çok kalabalıktır bence diye düşünüyorum. E, sıcak ama gene de böyle dışarıda bir yerlere gezme görme daha iyi gelir bana. Bir de en güzel yanı ne biliyor musun? Onlar tutuyorlar çocukları. Ben yürüyorum, kendi kendime takılıyorum şu anda. <laughs>
This is like the Washington River.
Uh,
This side is Virginia, the other side is D C.
Ben göremiyorum. Nerede?
sure, that thing, what is that center? Is that not that thing where the president do the speech, where uh, Martin Luther
The, the
Ben göremedim
King?
National Mall, right?
arkadaşlar.
Yeah.
Beyaz Saray'a gelmişiz.
Yes, that's it.
Ee, buralarda var mı
Dur bir dakika.
That's the place, yeah.
bilmiyorum da.
That's it.
Girişte böyle eylemler vardı. Haberlerde görüyorsunuzdur zaten.
We, we go, we're going there anyway.
Ha, daha açım oraya açım bak işte.
Yeah.
Aa orası. Aa evet.
This is Washington River, Washington Köprüsü.
Washington River. That side is Virginia, this side is D C.
Uh,
Uh, that's the divide.
Aa.
yeah.
Mm.
Bu, bu.
Geldik arkadaşlar.
Uh,
Bugün Trump'ın doğum günüymüş. Onu kutlamaya geldik. Happy birthday Trump.
Wow.
<laughs>
uh,
I think ide- ideally we're supposed to go that side.
ah, they block it.
Yeah.
Oh, why?
I hope because of what is going on around.
Ha, eylem yaptıkları için mi acaba orayı kapattılar?
Ya evet evet.
E biz gidemeyecek miyiz şimdi?
Çünkü burada buradan gidecektik. Dolanıyoruz şu an. Aha, burası da kapattılar yine.
Aa,
The whole place is blocked. So I think you may just have to go back.
o kadar da doğum gününü kutlamaya geldik Trump. <laughs>
Oh, oh, oh.
Uh, you may just have to go back.
Aa, biz giremeyeceğiz o zaman muhtemelen.
Giremeyeceğiz. Oh. So like no way, they will not allow anybody in.
Mm.
Yolda eylemler vardı arkadaşlar da.
There is something going on.
Kapatmışlar. Oraya gelemedik, gidemedikleri için herhalde oraları.
So right now, Washington D C, Google takes your TikTok, TikTok, Twitter will bring it.
Bakın her yeri kapatmışlar
Right now.
So now we have to just find a way of going back.
arkadaşlar.
Wow.
Hmm.
Aslında D C'ye giremeyeceğiz. Zaten şu an dönüş her yer kapatmışlar.
Those are the two roads that go there. Both of them are blocked. Even if they return us, we'll
Aa.
We, we, we'll come back and block the.
still go and block. They will still come back to the block.
O zaman biz erken yatarız. Akşam saat dokuzda çıkalım. Yeah, we, we, we can actually um try again tomorrow morning, like we said, nine A M.
Yeah, if you guys
Hmm.
Mm.
are still here.
Yeah,
Şey, e, Trump doğum günü için, kendi bugün doğum günü de doğum günü için askerleri falan dizmiş.
no.
Nuri dün uçaklar uçaklar çıkıyordu sürekli. Onun için mi? <laughs> Doğum günü için mi çıkıyormuş acaba? <laughs> Yoksa
Vallahi bilemiyorum. Olabilir.
bizi diyorduk Allah Allah savaşa mı hazırlanıyorlar?
Allah.
Bu ne bu kadar böyle diye. Doğum günü için mi çıktı acaba diye düşünüyorum şimdi.
Oh, um, we came to wish you birthday.
Askerler geliyordu falan. Neyse işte ee, insanlar da burada kral yok, krallık yok falan diye.
Oh my God. Even here to they block that street.
Orayı bile kapatmışlar ya, her yer kapalı.
Yeah.
Huh. So any street entering Washington is blocked.
Yes.
Ah, şöyle bir story çekeyim.
Dün yollar kapalı olunca gidemedik arkadaşlar.
Ghana, Ghana, Ghana T V şey.
Dedik ki şimdi sabah erkenden kalkacağız.
But Ankara, I mean, they have
Yola çıkmadan
Oh
roads like this, right?
önce tekrar bir Beyaz Saray şansımızı deneyeceğiz.
no, Ankara, they, they, Ankara is good. But Ankara, they don't give this direction.
Oraya gitmek için yola çıktık.
Like, stay in this lane if you are turning.
Hmm.
No, it's just a road.
<laughs>
So in Ankara, you can even be that and still turn this way, which also causes uh, S E S same thing.
Tekrar yola çıktık. Bugün de hava yağmurlu. Üzerimdeki de hiç böyle yağmuru kaldırmıyor. Bir damla damla su gelse her taraf sanki
Yeah, yeah.
Oh, a tunnel left, I guess.
çok, çok su dökülmüş gibi oluyor. Neyse. Hı. Şimdi markete gidiyoruz. Evet, Alim hazır mısın kutlamaya?
Hmm.
Ha, dediye ne aldık arkadaşlar?
Those not my favorite when there's this in it. Those are not my favorite.
Efendim?
I don't like them.
Evet.
For buying a t-shirt.
Seni seviyoruz Daddy. Babalar günün kutlu olsun.
Wow, any shoes? This is my favorite shoe. Wow.
Bak nasıl Alim babanın favorite şu.
I love these shoes. Great. Thank you, Alim and Aiden and Mommy.
<laughs>
Now let me wear my new favorite.
Burası neresi aşkım?
The playground.
Ben şey, şey, veterans disabled bir şey bir şey.
Playground mu?
This right there is the playground.
Hmm.
It's for kids to play and grown-ups to go.
Gaziler, engelli gaziler.
If you're going back to the car, you should come to us follow them.
Bakın burada
Where to go?
So we are
otobüsler falan var. Bizim oralarda yoktu biliyorsunuz. Buralar büyük şehir olduğu için.
I don't know where that is. So don't go there again.
Mommy, can you pull down underneath
Ah, that's Capitol Hill, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sure, sure, Mejlis High School.
Can you pull down underneath?
Mm. That now is the Capitol Hill.
That's Lincoln on top there.
Yes. That is it George Washington or Lincoln?
<laughs> There's I just uh, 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 it could be one of them, either George Washington or Lincoln.
I don't know. I, I don't know who that is. Uh, but that is the Capitol Hill.
Mommy, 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 mommy. Mommy, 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 mommy.
Uh,
Mommy, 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 mommy. Mommy, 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 mommy.
but don't worry, don't worry.
Şimdi hala bazı yollar
Uh, I just
We'll
kapalı.
see an exit.
O yüzden yerimizi, yönümüzü bulmaya çalışıyoruz
we'll go this way.
Oh, I right.
yani.
It's not far. It's not far.
Değil mi Aydın?
Yeah.
Of, çok tatlısın Aydın. Ne gördün sen orada?
I see please.
Polis mi gördün?
I think it's not even better.
Yeah.
It's five minutes now.
Seviyor musun polisleri?
No. I don't like police. Police could catch me and burn it.
Aa, benim oğlum polisler yakalayacakmış. <laughs> Nereden çıktı o?
I don't want police to take me.
Um,
Ay, benim oğlum I don't like police diyor ya. Anneciğim, polisler sana bir şey yapmaz. Ne yapacak sana polisler?
There's no more to take me up, please.
the man, the man is asking him that do you like the police?
Polisler suçlulara bir şey yapar, sana yapmaz anneciğim.
He said no.
<laughs>
<laughs> Yeah, you are a black man in America.
Kaç it diyor bir de Nuri.
You are not supposed to like police.
Aha aşkım, bir şeyler görüyorum.
Ah, işte Lincoln Memorial. Ah, is that a Lincoln Memorial there?
What?
Yeah, I think so, yeah.
What?
Lincoln şey.
I see.
Uh, I didn't see. I didn't see.
I did see police.
Lincoln severiz. E buraya da gelecek miyiz öyle?
Uh, geliriz.
İnsanlar ne kadar çok koşuyor burada. Yollarda görüyorum arkadaşlar. Bir koşuyorlar. Ter içinde. Genci yaşlısı. Şöyle. Geldik, geziyoruz bakalım yollarda. Alim beyefendi çok ice cream istedi. Ona ice cream aldık.
Ah, okay.
Geziyoruz bakalım. Beyaz Saray'a giremedik ama zaten normalde de bir sürü şey var yani, gezeriz. Burada bir şey yapıyorlar ama tam olarak anlayamadım arkadaşlar. Yoga gibi bir şey yapıyorlar herhalde. Bak burada nasıl öğrenebilirsin bunun şeyini çıkarmışlar. Meditasyon yapıyorlar sanırım.
Arkadaşlar şu yapılanmayı çok sevdim bakın. Şurayı çok sevdim. Görüntü olarak çok güzel. Burada bol bol fotoğraf çektim zaten. Şurada bir tadilat var, o yüzden bu tarafı kapalı. Baksanıza. Çok çok iyi. Şimdi Afrika Amerikan Tarihi Müzesi'ne geldik.
Yeah, let's go, let's go.
Mommy, please buy me candy more.
No, you don't do that.
Benim oğlumun tek derdi kendi ya.
You are on the phone to Daddy and Mama. And when you're on the phone to Daddy and Mommy, Daddy and Mommy don't buy you. Tell me to stop buying them.
Gösterilerden dolayı her tarafta arabalar, bir şeyler var. Yürüyerek geziyoruz bakalım gezebildiğimiz kadar.
Daddy, you better fall. Stop.
Ve çocuklarla gezmek de gerçekten yürüyerek gezmek çocuklarla biraz zor oluyor. Türkiye'de hep böyle geziyorduk ya ama çocuklar küçüktü o zaman.
Aren't you supposed to be seeing it?
Çok böyle sağa sola yalpalamıyorlardı.
Like, aren't you supposed to be seeing the White House? <laughs> What you looking for?
Çok yoruldum. Çocuklarla birlikte. Ama çok karışık yani ortalık gösterilerden dolayı. Bakın her tarafta sular bilmem neler. Şu taraf Beyaz Saray tarafı oluyor. Bunlar da hep müzeler falan herhalde. Şunun ne olduğunu anlayamadım tam olarak. Zon diyor. Şu hayvanat bahçesi mi burası ya? Tam olarak okuyamadım. Biraz uzak kaldı. Şimdi Beyaz Saray'a buradan giriş yok gene herhalde mi? Giriş var mı aşkım?
Is that it?
Aa, giriş var galiba.
And then we can see a view of it.
Bir Napolyon anımsattı.
Şimdi burası Beyaz Saray'a mı gidiyor Nuri?
Evet. Beyaz Saray içindeyiz şu an.
Ha, içinde miyiz şu anda?
Bahçesindeyim şu an. Trump orada ya kahve içiyor, görmüyor musun?
Geldik valla. <laughs> Ya şey e, çok yürüdük. Yarım saat yürüdük biliyor musunuz yani? Bayağı yürüdük. Ay bu fare mi bu, şaka mı, ne bu? Ay sincapmış. Ay önden bakınca fare sandım Nuri. Kuyruğu görünmeyince şok oldum inan ki.
That's not a fight. That's just scared.
No.
Is that fight? Aiden, what do you know about fight?
Beğendin mi Aydın burayı?
Ah, this, yeah, this
You have to go that way, I think. Yeah.
Bu taraftan sonunda Beyaz Saray'a geldik arkadaşlar.
one, this one.
Biraz kalabalık, hem eylem yapanlar var hem de fotoğraf çekilmek isteyenler var. Zaten çok yaklaşamadık yani buraya kadar çünkü dünden kalan şeyden dolayı, gösterilerden dolayı bu kadar gelebildik işte. <laughs> Beyaz Saray'ın da o küçücük yeri gözüküyor arkadaşlar. <laughs> O küçücük köşesinden fotoğraf çekilmek için gittik ta oraya kadar. Ben zaten yarısında vazgeçmiştim. Yarım saattir yürüyoruz. Belki de daha fazla, çocuklarla daha yorucu oluyor tahmin edebilirsiniz ki. Ama bir hatıra fotoğrafımız olsun dedim. Çocukların falan da çektim bir sürü. Zaten o topluluk kısmına paylaşırım, YouTube'un topluluk kısmında. <laughs> Öyle bir sürü fotoğrafımızı çektim. Şimdi gidiyoruz. Karnım çok acıktı. Yemeğimizi yedikten sonra yola çıkarız. Buradan yedi buçuk saat falan yolumuz var. Ah, şuna bakın. Bu da çok insan içinde geziyor. Aa, Ali, Aydın, Aydın stop stop, Aydın stop. Sincaplar da kaçmıyor. Çok ilginç. Bizimkiler kırk metre öteden bizi gördü mü ağacın tepesinden kaçıyorlar. Bunun hiç kaçtığı yok. Bizi kovalayacak neredeyse. <laughs> Hadi gel Alim. <laughs> İnsanlar kaçıyor sincaptan. Alim come here. Aa vallahi kovalıyor. Şurada eylem yapıyorlar. Ne dedikleri tam olarak anlaşılmıyor ama videoda anla-, videoda bazen daha net anlaşılıyor. Belki şu an anlay-, anlıyorsunuzdur da. Şu an anlayamıyorum ben. Ama biraz bayraklardan anlıyorum az buçuk. <laughs> Tahmin edersiniz ki. Şimdi yaklaşınca anladım. Trans Lives Matter diyorlar yani. Trans hayatlar vardır gibi bir kelime. Öyle anladım. Değil mi?
Bizimkiler de koşuyorlar bakın. Ben merak ettiğim için biraz durdum. Türk gene işte kardeşim. Umurlarında değil. Baksana bizimkiler. <laughs> Bakın sular içiyorlar, kuşlar da burada.
You told me, you told me that.
Biz de e, Afgan restoranına geldik.
Uh, so you went by, you graduated.
Yemekler aşırı güzeldi arkadaşlar. Dün gelmek istememiştim.
Man, you fix everything, yeah.
Türk restoranına gittim ısrarla.
We came there, we were busy studying, trying to be number one.
Ama inanılmaz iyiydi.
<laughs> I'm telling you, this guy, he was like, he didn't believe it.
Bir ayranları var. Ay, ayran o kadar lezzetli ki böyle ekşi ekşi bayıldım.
We just went first. What was I was was telling me that your first year you were uh, second you were applying for this.
Çok güzel. Pilavları da çok güzel. Böyle incikten pilav yapmışlar.
They said, what is this guy doing? You came there to school.
Tatlı üzüm falan da var içinde. Çok güzel bir pilavdı.
You studied all this while to get here. <laughs> Uzun yıllar sonra arkadaşlar kankamı tanıştım.
Evet, evet, doğru, doğru.
<laughs> Denizli.
Doğru, doğru.
Mommy, let's go to the
Üniversite, üniversite birinci sınıftayken Akito,
Evet, o da bu.
party.
Akito okulu bırakıp Amerika'ya yerleşmiş.
Let's go, Hamina.
Tamam yeter gel.
Very long time.
Tamam gel.
Where you you went back to
Biz de bu arada
I want to go.
şimdi yola çıktık. Yolda o kadar sisli ki arkadaşlar. Allah'ın izniyle güzelce evimize kavuşalım inşallah.
Yani tedbirle yavaş yavaş gidiyoruz. Acelemiz yok. Sağ salim varalım yani bir
Şurada bakın şeyimiz de var. Kameramızı da açtık bir kaza bela olursa <laughs> diye. Allah göstermesin olmasın da. Çocuklar arkada uyuyor. Biz de sakin sakin gidiyoruz. Uslu uslu. Şu sisi atlatalım. Eğer ki karanlığa kalıp bu siste kalırsak direkt bir otel falan bulup yerleşiriz yani.
yani direkt otele bulup ne bileyim otelde de bir yemek bir şey bulup çocuklar yedirip yatağa atacağız, uyuyacağız.
Evet evet.
Yani direkt bir de Amerika'da böyle çıkışlarda hani tesisler gibi oluyor ya Türkiye'de.
Evet.
Burada o tesislerde otel yatmalı oluyor.
Hı hı.
Zaten direkt odalar da bayağı da güzel oluyor yani. Biz kaldık bayağı birkaç.
Valla Amerika'da evet evet o tesis oteller güzel oluyor.
Sleep in falan diye.
Şeyde gittiğimiz otel de güzeldi. Gayet temizdi arkadaşlar. Bu Washington'da gittiğimiz.
Zaten o merkeze ya.
Temizdi. O otoparka hemen e, evin önündeydi.
Mesela
Araba değil mi? O çok rahattı.
öyle
Bayağı iyiydi. Havuzu falan da vardı da tabii bizim öyle bir gidecek vaktimiz yoktu zaten ya.
artık bir saatten sonra doyduk havuzu.
Bir de yani zaten bıktık havuza denize şu anda.
Denizi havuzu.
Hiç gözümüz yok. Çocukları göstermedik o yüzden. <laughs> Sanki bir tık açılıyor gibi ama.
Burası çok dağlar sağ sola, e, vadiler sağ sola. O yüzden böyle sis oluyor. Sanırım da biraz yüksekteyiz şu an. Bayağı yüksekteyiz. Çünkü bayağı yukarı doğru sürdük.
Sonra bak şu exit mesela burada Hampton var. Days Inn var.
Evet.
Holiday Inn var. İki tane. Bu ünlü oteller, ünlü oteller hepsi çıkışlarda var.
Bu Days Inn, Holiday Inn. Evet, Day Inn, Holiday Inn. Bunlar hep çıkışlarda olan oteller arkadaşlar.
Evet, hepsi aynı.
İhtiyaç gidermek için böyle çıkışlarda bak uykun geldi bilmem ne oldu çekiyorsun. Otelde kalıyorsun, uyuyorsun. Fiyatları da uygun oluyor.
Evet, yetmiş dolar, yüz dolar arasında. altmış dolar da var.
Evet, evet. Evet, öyle o fiyatı da uygun oluyor. Gidiyorsun kalıyorsun. Dağın başına şeyi karavanı çekmiş adamlar. <laughs> Sonunda be geldik. <laughs> Şimdi şey dermişim, cennet vatan.
İnşallah. Bir dahaki çıkışımız evimizin çıkışı.
Bizim şey vardı arkadaş. Bizim arkadaş vardı da memleketine gidince kutsal topraklar diye paylaşıyordu. <laughs> Oy ya yorulduk arkadaşlar ya. Benim niye bulanık böyle? Heh.
İnşallah sağ salim varırız daha.
Yorulduk. Bir saatlik yolumuz kaldı daha da.
Bir saat on altı dakika.
Ama girdik yani sonunda şehre girdik yani.
Daha Columbus çıktı. Columbus'tan çıkıyoruz.
Hamdü senalar olsun. <laughs> Evimi de tertemiz bırakmıştım ya Rabbi. Şuna bakın. Geldim pırıl pırıl. Allah'ım. Şu valizdekileri de direkt aşağı indireceğim. Hiç evi bulaştırmayacağım. Çünkü zaten içindekiler yıkanmadı. Toprak, bu deniz toprağı falan filan hepsi var. Aşağı direkt indireceğim. Oradan yıkaya yıkaya artık. Videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Gece saat bir. Hele Nuru mahvoldu mahvoldu. Ben gideyim ona yardım edeyim. Videomuz bu kadar. Hoşçakalın.